Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Agent Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu sahibi ve Efe kardeşim var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. İsterseniz ufaktan bir sistemlerle, maplerle, konseptle devam edelim.
Tamamdır. İlk öncelikle sunucumuz Medium.
Biliyoruz.
on yedi Haziran'dan bu yana sorunsuz bir şekilde aktif. Genellikle yüz oyuncular görüyoruz. Şu anlık saat üç ve altmış oyuncuda hitap ediyoruz. Şöyle arkamızdaki çekilişten bahsedelim. Bir kişiye V I P dört otuz günlük veriyoruz ve ekstra da yanına da hammer veriyoruz.
Güzel.
Ee, onun için ayrı ayrı etkinlik kanalımızdan Discord Agent R P yazarak gelip katılabilirler. Bizim asıl amacımız sunucumuza FiveM havası yaşatmaktı ve de zaten birçok oyuncu bunu sevdi ve sunucumuz bu seviyeye geldi. Normal animasyonlar, şöyle eğer fark ettiyseniz vurması, koşması, eğilip yürümesi, bunların hepsi normal orijinal M T A'dan farklı.
Evet.
Sunucumuz açılışından bu yana bazı F P S sorunları çekiyordu. Onu da en yakın zamanda yani bitirmiş olacağız. En yakın zamanda demeyelim, bugün diyelim hatta. Bugün içerisinde bitmiş olacak. Arkadaşlar videoyu izleyip geldiklerinde rahat bir F P S'le oynayacaklar. Birazcık arayüzlerimiz değişik. Radarımız, sol altta bulunan radarımızın arayüzü değişik.
Hı hı.
Ee, ekstradan da şöyle Q'ya basmanızı istiyorum sizden klavyede. Q'ya bastığınızda silah seçme animasyonu geliyor.
Tabii.
Yani mouse'unuzun orta tuşunu yuvarlayarak kesinlikle elinize silah alamıyorsunuz.
Evet.
Q'ya basacaksınız, silahınızı seçeceksiniz ve elinize alabileceksiniz. Bu şekilde bir yapılandırma mevcut.
Gayet güzel olmuş. Gayet güzel olmuş. E, Hem de bu biraz daha FiveM e, havası katmış arkadaşlar.
Abi arayüzü.
Aynen. E, düşük sistemlerle bu tarz rol kalitesi veren sunucu ilk defa gördüm ben.
Ekstradan da F altıdan eğer F P S çok çok yani bizim ayarlamamızın da altında bir düşüş yazıyorsa, yaşıyorsanız F altıdan bütün modlarınızı kapatabilirsiniz. Eğer üstümüzde fark ettiyseniz bütün skinlerimiz FiveM convert'li. Yani, e, amaç şu, oyuncuya bunları para olarak sunmaktansa I C para olarak sunuyoruz. Gidip, e, skin shop'tan alabiliyorlar. Bu rahatlığı da herkes istediği rolü yapabiliyor. Şöyle arabamıza binelim, biz de anlatmaya devam edelim.
Tabii ki.
E, bildiğiniz üzere Kurban Bayramı yaklaşıyor. Ee, Kurban Bayramı için yapılacak bazı scriptlerimizi sizlere anlatacağım. Şu anlık sunucuda yok ama sunucunun, e, ilk günü, yani kurbanları herkes kestik geldikten sonra akşam saat yirmi çift sıfırda biz de sunucuda herkes kurban kesecek. Yani kurban kesme mesleği startlanacak ve sadece Kurban Bayramı için, yani kur-, üç gün boyunca, e, kurban kesebilecek oyuncular. Bu şekilde de büyük bir para meblağı kaldıracaklar. Hem de o tadı, o zevki yaşayacaklar. Ee, ekstradan sunucumuzda üç adet şu anlık meslek bulunmakta. Birisi tırcılık, birisi sütçülük, birisi de üzüm.
Parayı çok rahat bir şekilde oyuncular kasabiliyor. E, gelişimi de çok çok rahat. E, sunucumuzda bizim önem verdiğimiz şeylerden biri birlik yardımları. Şöyle mesela sol tarafta gördüğünüz map'i vesaire biz bunları birlik yardımı olarak veriyoruz. Kesinlikle map'ten donate vesaire satmıyoruz. Belli başlı map'lerimiz var. O şekilde satışımızı gerçekleştiriyoruz. Agent Roleplay hem Türk hem Azeri, e, iki platformda açıldı. Globalde Azerbaycan globalinde sürekli birinci sıradayız. T R globalinde medium yani medium seçeneğinde de üçüncü ve dördüncü sırada bulunuyoruz. Yani oyuncular bizi rahat bir şekilde tercih edebilir. Sorunsuz bir şekilde neredeyse iki haftadır aktifiz. Amacımız M T A'da uzun yıllar boyu hizmet etmek, sunucuyu kapatmamak. Tek isteklerimizden biri bu. Ee, eğer sizin böyle merak ettiğiniz sorular varsa cevaplayabiliriz.
Abi
Şey,
O şekilde.
öncelikle bir konsepti alalım istersen senden.
Tamamdır. Ee, konseptimiz medium. Ee, çok çok rahat para kasıyorsunuz. Mesela bir üzümden on K kasabiliyorsunuz. Ee, ekstradan sesle text olarak oyuncuya hizmet ediyor. Zaten name tag'dan da anladıysanız global dediğimiz olay bayrak seçimi ekranımız bulunmakta. Bayrak seçimi yaparak da rahat bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Şöyle bir yandan da galeriye gidelim.
şey sorayım. Tamamdır. O zaman ben bir şey sorayım.
Tamam.
Admin alımları, yem alımları, L S M D alımları
Şu anlık admin alımlarımız kapandı bugün gün içerisinde. Ee, ve E M alımlarımızı da şu anlık tek tek başvuru sayesinde alıyoruz. Şöyle galerimize girelim isterseniz. Buyurun.
görelim.
Tabii.
Sunucumuzda sol tarafta otopark marker sistemimiz bulunuyor. Birazdan onu da gösteririz. Böyle sağ tarafta içeriye girdiğimizde Agent Roleplay diye bir arayüzümüz, galerimiz bulunmakta. Tıkladığınızda sol tarafta Atatürk detaylı Agent Galeri yazımız ve önünüzde de araçlar bulunmakta. Sağ taraftan araçların stokları var. otuz beş adet, yirmi bir, on. Bu şekilde stoklar güncel olarak yenileniyor. Mesela daha bugün yenilediğimiz B M W'nin stoğu aniden bitmiş. Bu bitti diyelim. Oyuncular nereden alabilecek? Şöyle F on bire bastığınızda bir arayüz açılıyor. Yukarıda mesela nere varmış? Parts galeri var. Gördünüz mü? Yukarı tarafta. Sütçü satışın yanında. Ee, bu şekilde ikinci el araç galerimizde galerilerinin biliplerini koyuyoruz. Gerekli ücret karşılığında bilipleri ekleyebiliyoruz sunucuya. Ee, şöyle seni çekeyim ben yanıma. Bir I D'lerinizi bir tekrardan alacağım.
Tamam.
Ay, değil mi?
kırk altı.
Öbür arkadaşımı da alayım.
on diğer arkadaşımda.
Tamam. Şu şekilde, e, otopark sistemimiz bulunmakta. Sunucumuzdaki F P S'i dengelemek açısından bu sistem getirildi. Araca girdiğinizde zaten şu anlık eğer aracınız olmadığı için gözükmüyordur. Çıkart yaptığımızda yaptığımda gördüğünüz gibi arabam geldi.
Bu şekilde
Ben bu çevre kirliliğini e, bir anlamda önlemişsiniz.
evet, yani hem de etrafta çok arabalar bırakılıyordu. Asıl amacımız bunları önlemekti. Şöyle mesela, e, şöyle çekeyim size. Mesela gösterebileceğimiz yerlerden birileri bunlar. Buraların hepsi bizde I C para ve birlik yardımları olarak veriliyor. Kesinlikle herhangi bir donate yok. Buralara gelip ikinci el galericilik yapabilirsiniz. Ve şehrimizin birçok yeri neredeyse böyle. Çünkü bizim modifiye sistemimiz markerlı bir modifiye sistemi bulunmakta sunucumuzda. O yüzden modifiyeyi manuel yapamadıkları için bu şekilde galerilerde arabalara alt tat yapabilirler.
Güzel
Eğer dediğimiz gibi çok videoyu da uzatmak istemiyorum.
patlamış.
De, e, mesleklerimize bakmaları için Agent Roleplay'in kanalı var.
Hı hı.
Orada meslek videolarımız var. Eğer oradan değil de sunucu Agent Roleplay M T A yazarak da birçok videomuz çıkar. Oradan da bakabilirler. Şöyle bir çekelim.
İstersen Azerbaycan çok çek. yirmi üç aydı beni T P.
Bekle. Dediğimiz gibi hem Azeri'nin globali var. E, bazı mapleri var. Onlar da dediğimiz gibi farklı videolardan görebilirsiniz. Her şeyde aynı şeyleri göstermek istemiyoruz. Oyuncular sıkılmaması için.
Hı hı.
Sunucumuzdaki asıl amaç şu. Bizim ilk baştan bu zamana açtığımızda e, FiveM. Yani ne FiveM? Skinsel FiveM, sistemsel FiveM, araba FiveM. Oyuncuların yaptığı rollerdeki FiveM'lik. Mesela legal devlete illegal karışımlar oluyor. İllegal devlete legalsel karışımlar oluyor. Yani bu şekilde rolleri daha da açık hale getirdik. Ee, yani sunucumuzu da tek istediğimiz şey aşağıda bulunan I P adresine girip sunucumuza girip keyifli roller çıkarmaları. Tek istediğimiz şey bu. Herhangi bir zorluk çıkarmasınlar. Amaçları trollse yani gerek yok buna. Trollemek için bir sunucu arıyorlarsa gidip başkalarını yapabilirler ama Agent'ta barınamayacaklarını söyleyeyim kısacası.
E, gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir sunucu olmuş.
Ağzına sağlık abi. Eklemek istediğin başka bir şey var mı? Göstermek istediğin?
Yani şu anlık yok. Sistemlerimiz bu kadardı. Yakın zamanda zaten daha fazla, daha birçok içeriğimiz gelecek. Yani birçok şey var aslında ama dediğimiz gibi hem de videoyu kısa tutalım. Arkadaşlar sıkılmasın. Diğer videolardan da o işlemlere bakabilirler. Sunucumuz sorunsuz bir şekilde aktif. Gelip oynayabilir bütün oyuncular.
Arkadaşlar açıklama kısmında sunucu bilgileri mevcut. Oradan hem Discord adresinden de e, sunucuya giriş sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.